Merhaba arkadaşlar. Bugün Mini Mis'i göremedim hiçbir yerde. Bulamıyorum. Bu ses de ne? Mini Mis, benden gene mi saklandın yoksa sen? Benden saklanmaya yorulmadın mı? Ben Mini Mis'i bulmaya gidiyorum. Bakalım nerelerden çıkacak bu sefer. Çok yaramaz bu Mini Mis. Neden beni böyle arattırıyor kendisini? Aa, nerede bulacağım onu ben şimdi? Aa, burada bir tane unicorn var. Hem de kaydırakta. Unicorn, sen Mini Mis'i gördün mü?
Hayır Minnie Mouse, ben bugün onu hiç görmedim. Ama sanki sesi duyuluyor. Nereden geldiğini bilmiyorum sesin.
Neyse, ben artık yoluma devam etmeliyim çünkü Mini Mis'i bulmalıyım. Teşekkürler Unicorn. Daha sonra görüşürüz.
Görüşürüz Minnie Mouse.
Bibiş. Bibiş. Merhaba Bibiş. Sen Mini Mis'i gördün mü? Bibiş. Sen Mini Mis'i gördün. Aa, kaçıyor benden bu. Mini Mis'i gördün mü Bebiş sen? Bebiş. Bebiş. Mini Mis'i gördün mü? Aa, hiç beni sevmedi bu kedi. Niye benden kaçıyorsun? Bebiş. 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 Sen Mini Mis'i gördün mü? Sen oradan çık Bebiş ya. Heh. Hadi. Bebiş. Bebiş. Mini Mis'i gördün mü? Kaçma Bebiş. Mini Mis'i gördün mü?
Hayır, ben de görmedim onu.
Nereye gitti bu Mini Mis ya? Çok yoruluyorum. Onu aramaktan yoruldum. Aa, burada kim var? Sky. Merhaba Sky. Sen Mini Mis'i gördün mü bugün?
Hayır Minnie Mouse, ben de görmedim ki bugün hiç onu. Nereye gitti acaba? Bu Mini Mis çok yaramaz. Hep kaybolup duruyor senden. Bak sesi geldi.
Evet, sanki aa, bu arkamdan gelen nedir? Aa, balonlar gelmiş. Nasıl balon bunlar? Arkama kocaman balonlar gelmiş. Şimdi ben bunları Mini Mis'i nasıl bulacağım? Bunlar benim yolumu kapattı. Neyse, şuradan içinden gireyim. Şöyle kaldırdım. Aa! Aa! Mini Mis! Mini Mis! Sen nereden çıktın? Balonların arasından mı çıktın Mini Mis?
Evet.
Ama bu balonlar çok tatlı Mini Mis. Çok da büyükler. Aa, ben şöyle biraz oturayım mı balonların üstüne Mini Mis?
Aa, hoppa. Şimdi de ben saklanacağım bu balonların içine. Sen de beni bulamayacaksın. Ne kadar çok balonu varmış bu mini misin çocuklar. Hoppa. Hepsini birbirine bağlamış Mini Mis. Böyle. Ah. Mini Mis, beni bulabilecek misin? Beni bulacak mısın?
Hemen buluyorum.
Hadi bul bakayım beni.
Bunun üstünde yok. Uyuyacağını tamam.
Hani nerede Minnie Mouse Mislina? Minnie Mouse bu sefer saklandı. Onu çok zor bulacaksın.
Tamam.
Ses çıkartma Minnie Mouse, tamam.
Ne var diyorsan devam et. Ay ama. Aa!
Aa, beni yakaladın.
Şey yapacağız.
Çok eğlenceliymiş bu balonlar Mini Mis.
Şimdi de devam.
Uy. Aa, bu sefer de kapı gibi oldu bak. Tamam hadi oldu, görüşürüz o zaman. Bir daha benden sakın saklanma Mini Mis.
Tamam.
Neyse Mini Mis, çok eğlenceli bu balonlarla oynamak. Bir daha sakın benden saklanma, tamam mı?
Tamam. Hadi
Hadi görüşürüz Mini Mis.
görüşürüz ama.
Bye.
Bye.